İlimizde de yaklaşık 635 bin doz aşı yapıldı. Biz çok ciddi yan etki görmedik. Evet, acile başvuran, korkan, eklem ağrısı, ateş nedeniyle başvuran hastalarımız oldu ama gerçekten ciddi bir yan etki görmedik ve aşının da koruyuculuğunu bu yeni dalgada hatta şimdiden görmeye başlıyoruz. Şu an dün Sayın Bakanımız da açıkladı. Aktif vakaların %87'si maalesef aşısız. Yani aşı sürecini tamamlamamış vatandaşlarımız. Yine yatan hastaların da %95'i aynı şekilde aşısını yaptırmamış veya aşı takvimini tamamlamamış vatandaşlarımızdan oluşuyor. Özellikle Türkiye'de dünyadan daha önce 3. doz uygulaması da başladı biliyorsunuz. Şu an ilimizde yaklaşık 50 yaş üstü 80 bin kişi maalesef 3. doz aşılarını henüz yaptırmamış. Bu da bu son dalgada delta varyantının neden olduğu bu son dalganın başlangıcındayız şu anda. Çünkü vaka sayılarımız da artmaya başladı. Bu da bize gösteriyor ki gerçekten 3. dozun vurulması gerektiğini. Çünkü bir önceki İngiltere varyantıyla yaşadığımız o dalgada 65 yaş üstü hatta 50 yaş üstünün büyük bir kesimi aşılı olduğu için o yaş grubunda çok aktif vaka görmedik. Daha az gördük diğer yaş gruplarına göre ama şu anda 3. dozunu yaptırmanın ne kadar gerekli olduğunu şu anki dalgada görüyoruz. Birazdan isterseniz grafiği de gösterebilirim size. 65 yaş üstü vatandaşlarımızda biraz daha fazla görüyoruz. Çünkü 3. aşısını yaptırmayan dediğim gibi 80 bine yakın bir kişi sayısı var ilimizde. Türkiye'de bu 9 milyon civarında. Bu 3. dozun gerekliliği de antikor seviyelerinin, çünkü onlara biliyorsunuz Ocak ayında, Şubat ayında başlamıştık. Bu artık antikor seviyelerinin düştüğünü, aşının etkinliğinin bir miktar azaldığını ama 3. dozda bunun tekrar eski seviyelere geleceğini hem bilimsel makalelerde aşı etkinliğinin işte belli bir süre düştüğünü, sonra düştüğünü biliyoruz. O yüzden 3. doza başlamış bulunuyoruz ülke olarak. Bu nedenle biz buradan sizin aracınızla hem aşı tereddütü olanların böyle bir tereddütün gerçekten gereksiz olduğunu buradan vurgulamak istiyorum. Ülkemizde %63-64'lere çıkan aşılanma oranı ilimizde hala %60'larda. Burada vatandaşlarımızın bu konuda hassasiyet göstermesi, inşallah bu delta varyantı dalgasının ilimizde aşılanma oranının artmasıyla daha Yatışların az olduğu, yoğun bakıma girişlerin az olduğu, inşallah vefatların hiç olmadığını istiyor, hiç olmamasını istiyoruz tabii ama daha az olduğunu göreceğiz, olacağını göreceğiz. Bizim buradan dediğim gibi aşı konusunda kimsenin tereddütü olmamasını özellikle rica ediyoruz. İkinci dozdan sonra bağışıklık yanıtı gerçekten geliştiği için bunu bir vücut virüs gibi algılayıp çok hafif semptomlar oluşturabiliyor. Yani çünkü sonuçta virüsün içerisinde bulunan bir proteinin kopyası bu aşı. Bu nedenle de insanlarda hafif ateş, kırgınlık, uyku hali, kas ağrısı gibi semptomlar olabiliyor. Ama bu gerçekten bizi korkutmasın. Çünkü Covid olduğumuzda etrafınızda vardır mutlaka. Herkes duymuştur. Özellikle akciğer tutulumu olduğunda insanlar neredeyse nefes alamaz hale geliyorlar. Bir yığın insanımızı kaybettik, vefat etti. Ama bu aşılamayla özellikle önümüzde bir İngiltere örneği var. Delta varyantının dalgasında hasta sayısı, aktif vaka sayısı günlük 60 binlere kadar çıkmasına rağmen vefat ve yoğun bakıma giriş sayıları çok çok düşük olduğunu hepimiz görüyoruz. Ve düşüşe de geçti İngiltere'de. İnşallah bizde de çok ciddi bir vaka artışı olmaz. Olsa bile inşallah hastaneye yatışlar, yoğun bakıma girişler inşallah daha az olur diye umut ediyoruz. %95'i aşı sürecini tamamlamamış. Tek doz veya hiç olmamış. İlimizde de geçen hafta itibariyle tekrar artışa geçti ama bu hafta daha da fazla arttı. Cuma'dan Cuma'ya hesaplandığı için bu rakamlar şu an için çarşamba rakamları elimizde. İşte bugün ve yarın var. Ama bu haftanın ortalamasıyla gördüğümüzde, hesapladığımızda sanki bu hafta 90 civarı bir 100 bin nüfusa düşen vaka sayısı olacak gibi. Yani giderek hızlıca artıyor. Haftada bir neredeyse ikiye katlıyor. Türkiye'de de gördüğünüz gibi öyle 22 binlerin üzerine çıktı vaka sayısı. Ama umudumuz işte aşılanmayı hızlıca tamamlayıp hatta ilk dozun bile faydası mutlaka var. Aşılanmamış insanların sayılarının azalmasıyla vaka sayıları artsa bile yoğun bakım ve vefat oranlarımızın çok çok düşük seyretmesini inşallah bekliyoruz ve umut ediyoruz. Bu bizim tecrübemiz. Genç hastalarda bağışıklık sistemi daha güçlü olduğu için bu dediğimiz semptomlar daha fazla görünüyor. Yani kalp iltihabı, miyokardit dediğimiz çok çok nadir görülmüş, bilimsel makalelerde gösterilmiş ama çok çok nadir olduğunu görüyoruz ve geçici olduğunu, tedavisinin kolay olduğunu biliyoruz. Ama yani bir aşının yapacağı küçük semptomlar, önemsiz semptomlar yüzünden biz Covid Covid'e yakalandığımızda yaşayacağımız o büyük tabloyu gördüğümüzde eminim ki pişman olacağız. Yani cahillik etmişiz diyeceğiz. O yüzden bütün vatandaşlarımızdan kesinlikle herhangi bir tereddütleri olmamasını rica ediyorum. Çünkü dünyada dediğim gibi 4 milyar doz aşı yapıldı. Ve bunun herhalde %90'ı bu tarz aşılardı. mRNA dediğimiz BioNTech aşısına benzer şekilde geliştirilen aşılardı. %90'ı veya. Ülkemizde de şu anda biliyorsunuz ilk zamanlar Sinovac yapıldı. Şu anda hem Sinovac hem BioNTech yapılıyor. Yani bu tür tereddüt olanların da bence hiç beklemeden eğer böyle bir kararları varsa Sinovac yaptırsınlar diyorum. Çünkü gerçekten şu an elimizde hem Sinovac hem BioNTech açısından herhangi bir sıkıntı yok. Özellikle burada tekrar altını çizmek istediğim şey bu. 50 yaş üstü vatandaşlarımızın 3. doz aşı hakları gelmişse mutlaka aile hekimliklerine, hastanelerimize veya ilçe müdürlüklerimize, il müdürlüğümüze başvurarak randevu almadan hızlıca 3. doz aşılarını da yaptırmalarını rica ediyoruz. Çünkü şu anki görünen grafiğimizde bu yaş grubu diğer dalgaya göre daha fazla artıyor gibi görünüyor. Çünkü antikor seviyeleri 2 dozdan sonra düştü. 3. dozla tekrar bunu daha yüksek seviyelere çıkararak koruyuculuğu arttırmamız lazım. Mavi olan şu da koyu mavi olan, lacivert olan da 50-64 yaş üstü şurası. Gördüğünüz gibi <laughs> 65 yaş üstü o zaman aşılandığı için 3. dalga dediğimiz İngiltere varyantı nedeniyle yaşadığımız bu Nisan ayının ortalarındaki pik yapan dalgada 65 yaş üstü gördüğünüz gibi alt sıralardaydı. Yani hemen 0-14 yaşın bir üstündeydi. Ama şu anda seyire göre bakın antikor seviyeleri düşmesi nedeniyle yeşil olan 65 yaş üstü ve sarı olan 30-49 ve lacivert olan 50-64 yaş arası daha hızlı yükselme eğiliminde. Bu nedenle vatandaşlarımızdan özellikle 65 yaş üstü hatta 50 yaş üstü vatandaşlarımızın hızlıca aşı hakları geldiyse sistemden bakıp 3. doz aşıları için bize başvurmalarını öneriyoruz.